Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz 24 Şubat, günlerden Cuma. Yani Şubat ayını da bitiriyoruz, İnanamıyorum. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. Ama çok da iyi geçtiğini de söyleyemem. Fakat bu yıl şöyle bir baktığımızda en azından 2022'ye göre finansal piyasalar açısından kıyasladığımda daha iyi bir başlangıç yaptık. Ama tabii önemli olan finish çizgisine yaklaştığımızda o çizgiyi nasıl geçtiğimiz. Yani sürünerek de geçiyor olabiliriz veyahut da biraz daha koşarak da geçiyor olabiliriz. Bugünkü konumuz kripto almanın zamanı mı? Kriptolardaki eğilime bakacağız. Yani dün de aslında söyledim, şunu konuşmuştuk. Biz hani ne yapsak ne etsek diye bakıyoruz. Hangi coinleri alsak diye bakıyoruz ama acaba kriptoların alma zamanı mı? Buna konuşuyoruz gerçi de yine de bir dikkat çekmek istedim. Bugünkü yayını böyle yapmak istedim. Günaydınlar diliyorum öncelikle. Bugün bir 5 dakika geciktik, kusura bakmayın ama böyle oldu diyelim. Şimdi öyleyse ben hemen şuradan sizlere grafiklerimi yansıtayım. Çok da geç kalmadan şöyle bir başlayalım. Şimdi bakıyoruz burada. Bitcoin 23.800 dolar seviyesinde, Ethereum 1662 dolar olurken S&P 500'de dün bir takım Oracle'la alakalı, firmayla alakalı bir miktar haberler ve biraz daha eğilimin hafiften iyileşmesiyle şöyle bir gidip geldiğini görüyoruz. Fakat yine de bir baktığımızda 23 Şubat'tan öncesindeki kapanışın üzerine çıkamayan bir S&P 500 var. Spot altına bakıyoruz, 1825 dolar seviyesinde. Altın çok kuvvetli değil. Buna da değiniriz. Amerikan dolar endeksi ise, dolar endeksi direkt ise 104.60'larda seyrini sürdürüyor. Piyasalara baktığımızda bugün piyasalarda özellikle neler var neler yok diye şöyle bir bakıyoruz. 2 ve 10 yıllık Amerikan tahvil faizleri yine bir miktar yükselişte. Ancak bu yükseliş durduğu için sanki bana diyor ki dolar endeksi 104-105 aralığında dengelenecek. Yani dolar endeksinin artık buradan yukarı çıkması pahalı olduğu anlamına gelebilir kısa vadede. Dolayısıyla sanki dolar tarafından baskımız buraya kadarmış gibi duruyor. Ve devam edeceğim bir taraftan da şöyle bir bakıyoruz ne var ne yok diye. Euro dolar paritesi 1.0590. Valla şöyle söyleyeyim size. Yani Buraya kadarsa eğer dolar endeksi kısa vadeli, o zaman 1.05 bandı, tabii daha teknik detaylı incelemek lazım ama euro dolar paritesi içinde artık buralara kadar düşüş sınırlanması lazım. Şimdi bakıyoruz diğer tarafta şöyle bir neler var neler yok diye. Şöyle günün artanlarından IOTA var, nesnelerin interneti, Reserve Rights var. Biliyorsunuz bunlar da PayPal'ın mı ne alt şirketiydiler. Yani bağlantılı şirketiydiler. Yine bu da ödeme şirketi. O yüzden bu sene biliyorsunuz hep ödeme şirketi, ödeme şirketi diye gidiyorum. Reserve Rights da bunlardan bir tanesi. Ve devam edeceğim ne var ne yok diye şöyle bir toplam piyasa değerimize göz attığımızda 1.05 trilyon olarak karşımıza çıkıyor. Dünkü borsalarda neler oldu diye baktığımızda dün Amerikan endeksleri bahsettiğim gibi yataya yakın hafif pozitifte seyrederken ve bir taraftan da şöyle bir gözlerimize Çin tarafına çeviriyoruz. Asya tarafında da aslında bir miktar satış baskısı var. Çok fazla risk iştahının çok kuvvetli olduğunu söyleyemem. Karma karışık bir görüntü var. Bu sabah vadeli piyasalara baktığımızda Avrupa tarafındaki bu karma görünümü de devam ettiğini, çok kötü olmasa da risk iştahının biraz daha zayıf kaldığını söyleyebiliriz. Şimdi bugün neler var? Bir buna bakalım. Bugün Amerika'dan çok önemli bir veri gelecek. Çekirdek kişisel tüketim harcamaları. Yani bu nedir? Fed'in kendi projeksiyonunda izlediği enflasyon ta kendisidir. Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz 22 Mart'ta Fed toplantısı var. Hazır Fed'e doğru giderken de bir yüzde kaç olmuş bir ona bir bakalım. Şimdi Fed toplantısında bizim için önemli. Neden diyeceksiniz? Bir projeksiyon yayınlanacak. Bu projeksiyon bütün bir seneye ışık tutacak. Şimdi bir de son olarak da şuradaki Fed konusunda dün %24'teydik. Bugün %25,5'lara çıktık. Fed'in bir miktar sıkılaşacağını düşündüğü için piyasa şu anda diyor ki kripto almanın 24 binlerde zamanı değil. Bahsettiğimiz, birazdan da geçeceğimiz teknik desteklere ve trend desteklerine bakmak lazım. O yüzden çok da acele etmeden hep söylerim, sizi fomolatmak istemem. Sanki bir olanağı kaçırıyormuşsunuz gibi düşünmeyin. Bu piyasada bu sene çok fazla olanak verecek. Çünkü niye? Amerika başta, İngiltere, Hindistan, bunların hepsinin yani bizim SPK'mıza eşdeğer kurumlardan çok fazla açıklama gelecek. Ama bu açıklamalar ne olursa olsun para şu anda Asya'dan geldiği için ne olacak? Para şu anda Asya'dan geldiği için piyasada bir taraf burası Amerika tarafı aşağı doğru çekmeye çalışırken Asya tarafındaki 1,5 yıldır boğa olmayan traderlar boğaya geçtiği için bir de onları seyredeceğiz. Şimdi Devam ediyorum bir taraftan da. Sepet soranlar olmuş. Dün sepet yapmadık ama neler alınabilir diye baktık. Bir onlara bakın isterseniz. Yani sizler de geliyorsunuz buraya, sorularınızı soruyorsunuz. Ama biz o konuyu dün veya da dünden önceki gün işlediğimizde bu sefer sorularınızı yanıtsız bırakıyormuşum gibi oluyor. Aslında öyle değil. Dün de bunun yayınını yaptık. Şimdi ufak bir sentiment skora bakacağız. Hassasiyette şu sarı olan hassasiyet birazcık gerileme var. Bunu uzun zamandır bu sert düşüşü yaklaşık Ocak ayından bu yana görmemiştik. Fakat şu anda her ne kadar piyasaya şöyle bir baktığımızda biraz daha bize diyor ki acele etmeyin, paranızı bölün diyor. Hatta dün de sizlere bu kademelerin nasıl oluştuğunu çizgilerimle anlatmıştım. Hemen kısaca bir de haberlere geçip birazdan tekniğe bakalım. Şimdi burada bakıyoruz Ethereum ne yaptı? Yani ölçek iki katmanlı, katman 2 ölçeklendirme konusunda burada gitti Optimism'le anlaştı. Şimdi Optimism bizim böyle her daim konuştuğumuz bir coin. Buna birazdan bakacağız ama sizlere şunu söylemek istedim. Özellikle Coinbase'in Optimism'le çalışması ve ileride beklediğim bir haber daha var. O da neydi? Amerikan bankalarının Solana blockchain ağını kullanarak kripto para saklama, kripto para alma hizmeti vermeye başlaması. Bu çok kısa vadeli bir temenni veyahut da bir beklenti değil. Belki de daha bir senesi de olabilir, bilemiyorum. Ama yeri gelmişken söyleyeyim. Böyle bir durumda bekliyorum. Yani Coinbase'in Optimism'le anlaşması gibi bir iki tane Amerikan bankasının, iyi de bir Amerikan bankasının kripto para alım saklama konusunda Solana ile çalışmasında bekliyorum. Belki bu sene o senedir. Çalışmalara başlayabilirler. Bunun duyurusu olabilir, o ayrı ama beklentim de bu yönde. Şimdi kısaca bir şunu da göstermek istiyorum. Burada baktığımızda öncelikle bir dakika şöyle açalım. Taker buy sell ratio. Yani nedir? Biz taker'ız, biz alıyoruz ve bununla birlikte taker buy and sell ratio, alım ve satımlar arasındaki pozisyonları karşılaştırıyorlar ve bunun üzerine taker buy sell rasyonun üzerine bir de 350'lik ve 100'lük EMA ve Moving Average atmış. Şimdi bakıyoruz burada. Burada özellikle şimdi şöyle gösterelim. 350'lik hareketli ortalama ve 100'lük üstel hareketli ortalama var burada. Ve burada özellikle bir bearish, yani uzunun veyahut da kısanın uzunu yukarıdan aşağı kesmesi sat sinyaliydi biliyorsunuz. Burada ufak bir sat sinyali gelmiş ama dediğimiz gibi bunlar birazcık teknik dönüşler, birazcık direnç dönüşleri. O yüzden buradaki ben ayısal kavrama şimdi birazdan göstereceğim. Bir noktada katılmıyorum. Son olarak da bir haber daha vereceğim sizlere. Bu da Audius TikTok entegrasyonunu yaptı. Dolayısıyla burada web Web3 müzik tabanlı bir şirketin de TikTok'la anlaşması, TikTok'un da büyük bir şirket olması. Yani öyle büyük ki adamlar bir ara her ay indirme şampiyonu oldular app'te. Seneyi zaten şampiyon kapattılar ama her ay birinci kalmak, senelerce de birinci kalmak gerçekten zor. O yüzden Audius'un haberi biraz büyük bir haber kendileri için. Şimdi hemen Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'de burada geri çekilmeyi sizlerle konuşuyoruz ve bu geri çekilmenin de hatırlayın negatif uyuşmazlık var diyerekten pazartesi mi salı mı ne yayın yaptık. O yüzden söylediğim bir şey var. Kısa vadedeyiz evet ama kısa vadede panik yapmayın. Çünkü bu sene sizlere çok fazla yani mesela tam 25.000'e geliyorsunuz. Bu sene ne olacak? İşte SEC konuşacak, 23.000'e gelecek. Tekrar alacaksınız. 26.000'de örnek veriyorum. FED konuşacak. 25.000'lerden almayacaksınız. Bırakın bekleyin, biraz daha gelsin diyeceksiniz. O yüzden tam da o noktadayız. Şimdi Bitcoin'e geçtiğimizde Bitcoin'deki bu bayrak formasyonu halen daha devam ediyor. Daha doğrusu oluşumu devam ediyor. Ve burada 23.300 bölgesinin aşağısına inmediğimiz müddetçe Bitcoin açısından işler biraz daha yararlı olacaktır. Özellikle 23.300 üzerinde tutunmasıyla şu beyaz lineer trendine gelmesi arasında çok fazla fark olduğunu söylemiştim. Çünkü burasında 23.300 bölgesinde tutunabilirse burası bayrağı koruyacağı için buranın tutunmasıyla buranın tutunması arasında %10 potansiyel farkı var. O yüzden halen daha biz 23.300 üzerindeyiz. 22.700'lerde buralarda destek noktalarımız olacak. Fakat söylediğimiz gibi biraz daha şu sıra işte Fed'in beklentilerindeki dönüşümler, SEC'nin burada stablecoin'ler hakkında Binance'ın Voyager'ı satın alması konusundaki şerh koyması derken biraz bizi yavaşlattı. Ama bu anlamda yavaşlatsa da biraz daha nasıl desem sizlere fırsat veriyor oluyor. O yüzden ben panik yapmanızı pek istemem. Şimdi bakıyoruz bir taraftan da ne var ne yok diye. Ethereum'a da şöyle geçeceğiz. Ethereum'da da aynı zamanda yine buradaki şuradaki şu yatay kanalın devam ettiğini ve majör alçalan trendini de kıramadığını görüyoruz. Ethereum biraz daha zayıf olacak. Ayın 28'indeki Shapella güncellemesi gelecek. Yani Ethereum Şangay güncellemesine doğru giderken hiçbir gecikme olmayacakmış. Bunu Tim Berners söylemişti sanırım ismi. İsimlerle aram hiç iyi değildir, kusura bakmayın. Dolayısıyla Ethereum bazında bakacak olursak Ethereum'u biraz daha bu anlamda beklemek gerekiyor. Ethereum'un ben bu anlamda ters korelasyonlusunun Ethereum Klasik olduğunu düşündüğüm için de şu sıra Ethereum değil Ethereum Klasik'te olduğumu da sizlere söylemiştim. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da hemen Solana'ya geçeceğiz. Solana için burada bakmak gerekirse biraz daha yataya bağlayan fakat bu yataylığın içerisinde de öncelikle şu sarı, bir dakika.
Haftalığa bir geçeyim. Şu sarı trendi, ikinci trendi, yani 28 Mart 2022'den bu yana esas düşüşün başladığı noktadan bu yana var olan alçalan trendini kırdı. Şimdilik biraz daha hacim konusunda yatay seyrediyor. Hacim çok kuvvetli değil ama Solana bir taraftan da bu hacmi elde ederken bakın aşağıda, affedersiniz şöyle yapayım, güzel güzel çizeyim. Şurada gördüğünüz gibi aşağıda seyrettiği noktalarda ikili dip formasyonuna doğru gelmeye çalışıyor. Ama bu ikili dibinde olması için 24.60'ın kırılması gerekiyor. 24.60 yukarı doğru kırıldıktan sonra Solana için burası %5. Çok önemli değil ama %5 kamikaze girilir diyoruz ya. Biz biraz daha tabii marjini açtığımız için bizim için %5 de iyi oluyor. O yüzden <laughs> çok da güzel örnek oldum size. Kendime de bravo. Çok da güzel örnek olduktan sonra bir de son olarak şöyle bir 4 saatlikte Solana'nın ivmesini ölçelim, bir kuvvetini ölçelim. Ne var ne yok bir orada bakalım. Herhangi bir negatif uyuşmazlık yok. Hatta tam tersi diplerin toparlandığı yerde de bakın gördüğünüz gibi momentumda biraz toplanmaya geçmiş. O yüzden Solana için 24.65'in kırılması %5 getirir. Stop loss noktamızda 23.65 olsa iyi edersiniz. Şimdi devam ediyorum. Bir taraftan da şuna bir bakacağız. Şimdi burada Litecoin'in ben biliyorsunuz 27 Temmuz'da mı ne bunların halvingi var Litecoin'in. Fakat Litecoin ısrarlı bir şekilde 90 doların üzerinde kalmaya devam ediyor. Geçen gün bir 85'e iğne attı ama şimdilik buralarda kalmayı sürdürüyor. O yüzden artık Litecoin'in şuradan dönmesiyle birlikte daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, Litecoin'ciler varsa acele etmesin. Çünkü 85'e iğne atan Litecoin'i buradan alışlar gelse de sanki şu 92'yi biraz beklemek lazım. Sonra biraz daha sanki daha garanti gibi Lite'a göre. Şimdi devam ediyorum Polkadot'la. Polkadot'ta ise şöyle bir haftalığa alacağım sizlere. Daha öncesinde şöyle bir yatay kanalımız vardı haftalıkta. Sonra tabii ne oldu? İşler bayağı bir kötüleşti. Ayranlar döküldü, sofradan kalkıldı. Polkadot da bunlardan bir tanesi de 4 dolara kadar indi ve Polkadot şu anda 4 dolara kadar inmesinin ardından şuradaki alçalan trendi de kırarak ne zaman ocağın başında kendisini gösterdi. Şimdi ise baktığımızda Polkadot'ta bir miktar geri çekilme olabilir ama 6.80'ler Polkadot'un desteğidir. O yüzden Polkadot açısından da 6.80'leri söyleyebilirim. Bugün sizlere GMX getirdim. GMX'e bakacağız. O yüzden yeni bir coin biliyorsunuz sizlerle de paylaşacağım. Ve dolayısıyla GMX'te bu yeni olmasına rağmen bayağı işleri Büyüttü bu abi ve bu abi işleri büyütürken de kimsenin parasında gözümüz yok. Allah daha çok versin. Bayağı da güzel teknik görünümler çizdi. Fakat bu teknik görünümlerde şimdi biraz düzeltme yapıyor olabilir. Ancak benim burada gördüğüm GMX'e bu Binance'in grafiğidir. Onları nerede buluruz diye soracak olursanız söyleyeyim. Yani şöyle bir baktığımızda sanki 72 bölgesinin destek olmaya başladığını görüyoruz. O yüzden GMX'e 72 dolar seviyesinin de burada destek olup yukarıda ne var burada? Halen daha bakın tutunduğunu, desteklerde hacmin geldiğini görüyoruz. O yüzden 72 dolar stop loss olmak kaydıyla burasının 83, ben fat finger oluyorum sürekli. 83.50 take profit sanki olacak gibi duruyor ama 83.50'ye gidene kadar da tabii burada 79, 82, 81,5 buralarda eritmek lazım. Yaklaşık ne kadar buralar buradan bile alsam 83,5'da yaklaşık bana %10'a denk geliyor. Klaytn'a bir bakacağız. Çünkü Klaytn'da biliyorsunuz geçen yine bir haberlerimiz vardı ve bununla birlikte hacim geldi. Klaytn için bu hacmin gelmesiyle birlikte yavaş yavaş artık daha önce kıramadığımız, bir saniye logaritmikten bakacağız. Daha öncesinde kıramadığımız 33.70'ten tekrar geri dönüyoruz. Çok da acele etmeyin ama şunu da söylemek istiyorum. Klaytn için bu anlamda burası sanki bakın yavaş yavaş hacim gelmeye başlamış. Bu hacim göstergeleriyle birlikte Klaytn'a da geçiyoruz. Özellikle biraz dikkatli olup şu destek noktalarını 28'li bölgeler destek noktaları. Hadi bir de stop loss belirleyelim oraya. 25.80 gibi duruyor ama biraz daha yukarı almak isterseniz de 26.50 Klaytn için stop loss noktası olacak. Son olarak bir de Optimizm'e bakalım. Optimizm burada acaba OBO mu yapıyor dedik ama gelen bu Coinbase haberi OBO'yu bozdu. O yüzden her zaman söylüyorum, bakın formasyonlarda onay almadan girmeyin. Optimizm'e de şöyle bir baktığımızda buradaki negatifliği günlükte de bozmaya başlamış. 4 saatte de baktığımızda hacim geliyor. İvme var. Bir dakika şöyle bir momentumu da atmak istiyorum. Momentum da artıda ve devam ediyor seyrine. Saatliğe de geçtiğimde, saatle de baktığımda benim burada burası artık biraz Şu bölgelerde 3.19 bölgesine takılmış ama diğer göstergeler artıda olduğu için belki ufak bir düzeltme beklenebilir. Yani şu anda 3.13'te destek noktası 3.03'ten geçiyor optimizmde. Şimdi bir de bir soru gelmiş. Bugün çok önemli de tekrar etmek istiyorum. Amerika'daki bu çekirdek kişisel tüketim harcamaları nasıl etkiler diye. Bu nasıl etkileyecek? Öncelikle enflasyonun yüksek gelmesi veyahut da şöyle söyleyeyim, şu anda 4.4'ten 4.3'e düşmesi bekleniyor. Eğer beklenildiği gibi düşüş olmazsa 4.3 gelirse biraz da yani artık herkes enflasyonun olduğunu biliyor. Çok büyük etkisi olmaz. Ama olur da 4.4'ten yukarı çıkmaya başlarsa işte o zaman 50 baz puan faiz arttırım beklentileri şu anda 25.5'ta, 25.5'ta olduğu için de bunun yükselmesi bir anlamına gelir. O zaman dolar endeksinin 104-105 aralığındaki bandının artık tekrardan revize edilmesi ve biraz daha kuzey yönünü çevirmesi anlamına gelir. Bu da dolar karşısında altının, euronun, pound'un ve kripto paraların ufak bir miktarda baskılanması anlamına gelebilir. Umuyorum ki bugün de yararlı bir bilgilerle, dop dolu bilgilerle programımızı yapmışızdır efendim. Sizler de ekran karşılarında sizler de umarım tatmin olmuşsunuzdur. Bu yayınları beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı, beğenilerinizi eksik etmeyi unutmayınız. Dolayısıyla biz de her gün sizlerin karşısında böyle karşınıza çıkabilelim. Evet, pazartesi tekrardan görüşmek dileğiyle. Pazartesi günkü eğitimin konusu da skorlamayla biliyorsunuz öğrendik. Bu çok önemli bir eğitimdi. Skorlama öğrenmenin ardından burada işleme nasıl girilir, neler yapılır, buradaki stop loss koyma, take profit nasıl beslenir? Artık başlangıç seviyesini geride bıraktık. Orta seviyeye geldik. Artık upper intermediate dediğimiz orta üst seviyeye geçmeye başlayacağız. O yüzden bu hafta sonu ders çalışsanız hiç fena olmaz diyerekten inşallah ben de yarın Hatay, Maraş, Malatya'ya gideceğim. Sağ salim dönersek pazartesi günü beraberiz. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.